Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number1 TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number1 Mag başlıyor. Rihanna Instagram hesabından paylaştığı fotoğrafla yeni şarkısının haberini verdi. Eskiye nazaran oldukça farklı bir imajla hayranlarının karşısına geçen Rihanna fotoğrafının altına R8 March 26 yazdı. Şarkının tamamının ise çok yakın bir zamanda çıkacağı düşünülüyor. Zayn Malik'in One Direction grubundan ayrılmasından sonra grup içinde kaos oluştu. Harry Styles'ın uzun zamandır arkadaşları Meghan Trainor ve Ariana Grande ile müzik projeleri için çalıştığı, son bir yıldır diğer grup üyelerinden uzak durduğu söyleniyor. Harry Styles bunlarla beraber Zayn Malik'in ayrılığından sonra derin üzüntü çektiğini belirtmişti. Kendrick Lamar'ın yeni albümü Billboard'un Top 200 listesine bir numaradan giriş yaptı. 15 Mart'ta yayınlanan albüm geçtiğimiz hafta boyunca 363 bin adet sattı. Aynı zamanda Drake'in If You Are Reading This It's Too Late'in ardından bu yıl ikinci büyük satış rakamı görüldü. Britney Spears ünlü bir dergiye verdiği röportajda yeni single'ının 5 Mayıs'ta çıkacağını duyurdu. Kendisi bu single'da Iggy Azalea ile de düet yapacak. En son 2013 yılında albüm çıkaran ve merakla beklenen bu çalışması Britney Spears'ın kariyerinde çıkaracağı 9. albümü olacak. Bu haberlerin devamına ve daha fazlasına Number1.com.tr'den ulaşabilirsiniz arkadaşlar ve Number1 Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.